Merhaba arkadaşlar. Bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Videoda anlatılanlar haber kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre ve grafik okumalarımız sonucu edindiğimiz kişisel görüşlerimizden ibaret olmaktadır. Bu nedenle aldığınız kararlar neticesinde meydana gelebilecek karlardan ve zararlardan siz sorumlusunuz. Merhaba arkadaşlar. Son yaşanan gelişmelerden sonra Bitcoin'in teknik analizini yapmayı düşündüm ve birçok gelişme oldu. Önce bunlardan bahsetmek istiyorum. Daha sonra ise kısa bir teknik analiz yapmayı planlıyorum. Şimdi öncelikle bugünün ilk haberlerinden birisi olan Green, namı diğer Bitcoin'e fısıldayan adam. Bitcoin'e fısıldayan adam bildiğiniz gibi Ukrayna-Rusya arasındaki krizde Bitcoin'in sert düşüşler yaşayabileceğini söylemişti ve daha sonra gerçekten de dediği gibi oldu ve Bitcoin sert düşüşlerini gerçekleştirdi arkadaşlar. Şimdi bakın grafikte de Bitcoin'in sert düşüş yaptığı birkaç noktayı sizinle paylaşayım. Şu noktalar. Şimdi daha önce Green'in bu açıklamalarından sonra gerçekten geniş bir kitle tarafından takdir edilmesi ve Bitcoin'e fısıldayan adam olarak anılması bizim de dikkatimizi çekti ve Green diyor ki bu yılın sonlarına doğru, yani yılın son çeyreğinde Bitcoin'den önemli bir atak bekliyorum. Hatta bu atak muhtemelen boğa sezonunun başlangıcı olacak diyor. Bunu söylemesinin elbette ki birçok nedeni var ama benim de sizlerle paylaşmak istediğim önemli gelişmelerden bir tanesi Farfetch. Farfetch dediğimiz ünlü bir moda devi var arkadaşlar. Bu Farfetch Alman startup şirketlerinden birisiyle anlaşarak şu an için 7 tane kripto aracını kendi ürünlerinin alışverişinde kullanmak için ödeme aracı olarak kabul etti. İlerleyen zamanlarda bunun Bitcoin'e, Ethereum'a, BNB'ye ve diğer coinlere yansımalarını, olumlu ölçüde yansımalarını göreceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi Bitcoin'deki yükseliş ve düşüş hareketleri diğer coinleri de etkiliyor. Yani Bitcoin'in atağa çıkmasıyla beraber Ethereum, BNB, ADA ve birçok coin etkilenecek ve onlar da yükselişe geçecek. Yani Bitcoin bizim için en başta incelememiz gereken ve baz almamız gereken, özellikle diğer coinlerin geleceği hakkında yorum yapabilmemiz için Bitcoin'i de takip etmemiz gerekiyor. Sizinle paylaşmak istediğim diğer bir haber ise Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey arkadaşlar. Bu adam bildiğiniz gibi yıllarca Bitcoin'i destekliyor ve hatta bununla ilgili birçok etkinliğe de katıldı, birçok tweet de attı. Hep Bitcoin hakkında, geleceğin coin'i hakkında yorumlar yapıyor. Jack Dorsey'nin yaptığı açıklamaya göre ABD'de olacak bir finans etkinliği için, bu finans etkinliğinin amacı öncelikle kullanıcılara, daha doğrusu katılımcılara Bitcoin hakkında bilgi vermek ve onların kripto para piyasasının nasıl işlediği hakkında eğitmek.
Bu sayede birçok kullanıcı ilerleyen zamanlarda kripto para borsasına giriş yapacak ve muhtemelen yaptıkları bu işlemler Bitcoin'e de yansıyacak, diğer coin'lere de yansıyacak. Bunun geniş kitlelere ulaşmasıyla beraber birçok kişinin yeni cüzdanlar oluşturarak işlem yapmaya başlayabileceğini söyleyebiliriz. Muhtemelen yapacakları ilk yatırımlardan birisi de Bitcoin olacaktır. Çünkü Bitcoin'in yükselmesiyle beraber muhtemelen boğa sezonu başlayacaktır ve bu da onlara güzel bir kar sağlayacaktır. Şimdi dilerseniz grafikte bazı incelemeler yapalım arkadaşlar. Şöyle grafiğimizi bir büyütelim. Şunları hatta silelim önce. Bir saniye. Bakın arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi Bitcoin şu an bu noktada. Fiyat olarak nereye tekabül ediyor? Hemen bakalım. Fiyat olarak arkadaşlar 28.775 dolara denk geliyor. Bitcoin şu an 28.000 dolar civarında seyrediyor. Tabii ki de hani bu bizim Bitcoin'de görmeye alışık olmadığımız bir durum. Bitcoin'in bu kadar düşebileceğini tahmin edemiyorduk aslında geçen dönemlerde. Ancak yaşanan maalesef birçok olay Bitcoin'in düşüşünü hızlandırdı, düşüşünü etkiledi. Örneğin bunlardan bir tanesi de ABD'deki enflasyon. Bu enflasyon verilerinden sonra Bitcoin düşüşü devam etti arkadaşlar. Şimdi benim size göstermek istediğim bir nokta var arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in 28.000 dolar civarında olduğunu söyledik. Bakın ekrandan da görünüyor zaten. Daha önceden Bitcoin bu seviyelere gelmişti. Hatta size şöyle ekranda göstermek istiyorum. Bakın. Daha önce Bitcoin'in tam olarak 20 Temmuz 2021 tarihinde bu seviyelere geldiğini görüyoruz. Ekrandan şöyle işaretleyelim. Biraz daha geçmişe gidelim. Bakın bu tarihlerde de biraz daha geçmişe gidelim. Evet, size göstermek istediğim asıl nokta aslında burasıydı. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın. 27 Ocak 2021 tarihi, 22 Ocak 2021 tarihi, 11 Ocak 2021 tarihi ve 1 Ocak 2021 tarihi aralığın sonlarına doğru zaten ekranda gördüğünüz gibi Bitcoin yükselmiş ve bu yükselişini nereye kadar? Tam 8 Ocak 2021'e kadar, 41.000 dolara kadar, 41.847 dolara kadar bu yükseliş hareketini devam ettirmiş arkadaşlar. Şimdi aslında buna benzer burada zaten birçok kişi boğa sezonunun geldiğini söylemişti ve grafiğe bakacak olursanız zaten Bu andan itibaren, yani aralığın sonunda, ocağın başından itibaren Bitcoin'deki yükseliş hareketi devam etmişti ve ondan sonra dev bir boğa sezonu gelmişti. Ekranda da gördüğünüz gibi. Şurada 8 Ocak tarihinden sonra ufak bir düşüş olmuş ve daha sonra ise bu düşüşünü şu kanalda devam ettirmiş. Yani fiyat olarak nereye geliyor? 41 bin dolar, hatta 39 bin dolar ile 28 bin, 29 bin dolar arasında fiyatını seyrettirmişti arkadaşlar. Daha sonra ise güzel bir yükseliş yaparak kaça kadar çıkmıştı? 57 bin, 58 bin dolara kadar çıkmıştı. Şimdi hatta bakın grafiği biraz daha kaydıracak olursak Bitcoin'deki yükseliş hareketinin devam ettiğini, 61 bin dolar, daha sonra 64 bin dolara kadar geldiğini görüyoruz. Ve sonrasında buralarda bildiğiniz gibi oyalanmıştı bir süre. Fiyat olarak ise 58 bin, 48 bin bandında seyretmişti. Sonrasında ise bir düşüş hareketi başlamıştı arkadaşlar. Hepinizin de bildiği gibi. Şimdi aynı hareketler bu sefer bu tarihte olur mu? Bakalım. Gelelim kendi dönemimize. Evet. Bitcoin yine 28 bin dolara, 27 bin dolara kadar da inebilir belki. Şu an için net bir şey söyleyemem. Saatlik bir mumun daha tamamlamasını beklemeliyiz. Şimdi Bitcoin yine bu seviyelere geldi. 28 bin, 29 bin arası zaten gidip geliyor biliyorsunuz. Hatta 6 Haziran'da 31 bin dolara yükselmişti. Sonrasında ise sert bir düşüş yaşadı. Bakın ekranda da zaten görüyorsunuz şu mumu. Evet. Şimdi Bitcoin yine bu seviyelere geldi ve yine birçok kişi tarafından Bitcoin öldü, Bitcoin bitti, piyasa allak bullak oldu, artık yeniden yükselemez deniliyor. Ama gerçekten böyle olacak mı, olmayacak mı? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama benim tahminlerime göre ve birçok olumlu haberin etkisiyle beraber ben size söyleyebilirim. İlerleyen süreç içerisinde birkaç ay içerisinde muhtemelen gerçekleşecektir. Ben Bitcoin'in tekrardan 60 bin dolara kadar çıkabileceğini ve sonrasında ise direnç noktalarını kırdıktan sonra 100 bin dolara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Ancak bunun için birkaç ayın geçmesi gerekiyor. Özellikle dünyada yaşanan şu anki krizlerin, ekonomik krizlerin ve Ukrayna ve Rusya arasındaki gerginliğin sonlanması da bu işi etkileyecektir. Bunun çünkü kripto para borsasına çok büyük etkileri oldu arkadaşlar. Aslında dünya ticaretine de birçok etkisi oldu. Haliyle kripto para borsası da bundan etkilenmişti. İşte size videonun başında söylediğim haber, yani Green'in ifadeleri gerçekten de ilerleyen zamanda kendini gösterebilecektir arkadaşlar. Bitcoin'in yükselmesiyle beraber boğa sezonu başlayacak ve bu sefer Bitcoin 60 bin doların üzerine çıkıp direnç noktalarını kıracaktır. Şimdi bir de şöyle bir değerlendirmeye bakalım isterseniz. Grafik üzerinde EMA değerlerimize bakalım. EMA değerlerimiz bakın şu noktada Gözünüze çarptı herhalde. Bakın şu noktayı kastediyorum. 10 Haziran'da EMA bize elindeki Bitcoin'i sat demiş. Gerçekten de EMA bu tarihte bu sinyali bize verdiğinde Bitcoin'de bir düşüş hareketi görüyoruz. Bu düşüş hareketi 30 bin dolar, 31 bin dolardan 29 bin hatta 28 bin dolara kadar devam etti. Sonrasında ise bu düşüş yine devam etti arkadaşlar. Ufak bir yükselişle beraber yaklaşık ne kadarlık yükseliş? Bunu da isterseniz görelim. Yaklaşık %2'lik bir, evet %2'lik bir değer artışından sonra tekrardan bir düşüş hareketine geçti ve şu an ise 28 bin dolar civarında seyrediyor. Daha önceki tarihe baktığımızda az önce size grafik üzerinde gösterdiğim 2021 hatta 2020'nin sonu 2021'in başlangıcı tarihine dönecek olursak oradan nasıl bir yükseliş elde etmişti? Şimdi ona bakalım ve şu an içinde bulunduğumuz durumu isterseniz kısaca bir değerlendirelim tekrardan. Bakın şu tarihlerden bahsetmiştim size. Aralığın sonu, ocağın başı. Yeni yılın başıyla beraber Bitcoin'deki bu yükseliş hareketi arkadaşlar öncelikle kısa süre içerisinde %47, ekranda da görüyorsunuz zaten. %47.12'lik bir artış gerçekleştirmişti. Şimdi aynı artış tekrardan olursa Bitcoin'in tekrardan 41 bin dolara, 40 bin dolara gelebileceğini söyleyebiliriz. Sonrasında ise bakın görüyorsunuz düşüş hareketi ve ardından tekrardan yükseliş hareketi. Bu yükseliş hareketi de 60 bin dolara kadar, 67 bin dolara kadar çıkmıştı arkadaşlar. Şu an dondu. Bir saniye. Evet, şu an sistem dondu. Müdahale edemiyoruz maalesef. Zaten videonun da sonuna gelmiştik. Uzun lafın kısası arkadaşlar size şunu söyleyebilirim. Piyasada gerçekleşen birçok olumlu haber var. Gerek ünlülerden gerek ünlü şirketlerden Bitcoin ve sonrasında ise Ethereum için önemli gelişmeler, önemli ataklar, önemli projeler gerçekleşiyor. Bunlar kripto para borsasına olumlu yönde katkıda bulunabilecek eylemler. İlerleyen zamanda bu düşüş hareketlerinin sonlanması ve boğanın başlangıcıyla beraber elimizdeki coinlerin değerinin artabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu nedenle her şeyde olduğu gibi hiçbir konuda acele etmememiz gerekiyor. Hiçbir zaman yandım, bittim, öldüm de dememek gerekiyor. Bu nedenle biraz sabretmemiz gerekiyor. Her zaman olduğu gibi kripto para borsası inişlerini ve çıkışlarını sürdürecek arkadaşlar. Umarım yakın zamanda dünyadaki ekonomik kriz sona erer ve kripto para borsaları tekrardan atağa geçer ve biz de güzel bir sezon yaşarız arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.